İnsanın kendiyle yüzleşmeye yüzü yoksa başkalarının hatalarıyla oynar durur. Bir insanın sizi ne kadar sevdiği, gösterdiği ilgiden, girdiği riskten ve verdiği mücadeleden belli olur. Tecrübe, insanların hatalarına verdiği isimdir. İnsanların az bir kısmı mutlu, bir o kadarı ise mutsuzdur. Geri kalanların tümü mutlu gibi görünen mutsuzlardır. Size sıradan biriymişsiniz gibi davranan hiç kimseyi sevmeyin. İnsanı en çok yıpratan şey iyi niyetidir. Kaybettim sandıkların kurtulduklarındır belki. Unutma, kimi gittiği yeri mutlu eder, kimi terk ettiği yeri. Sözleri tutmanın en iyi yolu hiç söz vermemektir. Kadın erkeği daha az sevmeli fakat daha çok anlamalı. Erkek kadını daha çok sevmeli fakat anlamaya çalışmamalıdır. Düşünebilen her canlının insan olması, insan olan herkesin düşünebildiği anlamına gelmiyor ne yazık ki. Nankör insan her şeyin fiyatını bilen fakat hiçbir şeyin değerini bilmeyen kimsedir. Düşmanlarını her zaman affet. Başka hiçbir şey onları daha fazla rahatsız edemez. Gerçek dostlar güneş doğduğunda ortaya çıkmazlar. Gerçek dostlar yıldızlar gibidir. Karanlık çökünce ortaya çıkarlar. Gariptir kadınlar. Kendilerini güldüren erkekleri sadece severler. Onları ağlatanlara ise aşık olurlar.